Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. altıncı sınıf yazılı soruları örnekleriyle karşınızdayım. Bakarsınız aynı sorular sınavda da çıkar. Başlıyoruz birinci sorumuzla. Aşağıdaki tabloda bazı futbol takımlarının attıkları gol sayıları verilmiştir. Buna göre gol sayılarının oluşturduğu veri grubunun açıklığını bulunuz. Veri açıklığı neydi? Verideki en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkartıyoruz. Verimizin en büyük sayısı altmış dört. Verinin en küçük sayısı da otuz iki. altmış dört eksi otuz iki cevap otuz iki. Yani açıklığımız otuz iki. Evet, sorumuz alan ölçme birimleri. Metrekaremiz var, santimetre kare var, milimetre kare var. Bizden sonucu santimetre kare olarak istiyor. Hemen hatırlayalım. Kamile Hanım damda, Mehmet dayım camda. Merhaba merhaba. Ama burada bir fark var. Bunların üstlerinde iki yazıyor. O zaman ne yapıyorduk? Aşağıya inerken ikişer sıfır ekliyoruz. Yukarı çıkarken ikişer sıfır siliyoruz. Bizden istediği santimetre kare, metrekareden santimetre kareye inerken ne yapıyorum? bir, iki basamak aşağı iniyorum. Aşağı inerken ikişer sıfır eklediğim için elliye bir, iki, üç, dört tane sıfır ekliyorum. beş yüz bin santimetre kare oldu. E bu zaten elli bin santimetre kare. Ona hiç ellemiyoruz. Milimetre karede de bir adım yukarı çıktığım için iki sıfır siliyorum. O zaman artı beş, bir, iki, üç, dört tane sıfırım var. Sayılarımızı toplayalım. Burada bir elli bin var. Burada da bir elli bin var. yüz bin yaptı. beş yüz bin ile yüz bin de toplarsak altı yüz bin santimetre kare olur cevabımız. Sıradaki soru üçgenin alanı ile ilgili. Hemen üçgenin alan formülünü hatırlayalım. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Peki bizim tabanımız nerede? Yüksekliğimiz nerede? Kafamız karışmasın. Kareli kağıtta en düz sayabileceğim yer taban. Şurayı taban olarak kabul edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı birimlik bir tabanımız var. altı santimetre kare, altı santimetrelik tabanımız var. E, yüksekliğimiz ne olacak? K L'nin karşısındaki köşeden dimdik bir şekilde K L'ye uzanıyorum. Neden? Çünkü geniş açılı üçgenlerin yüksekliği dışarıda olur. Kaç birim sayalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. altı çarpı sekiz bölü iki. Cevap altı kere dörtten yirmi dört santimetre kare üçgenimin alanı. Sıradaki soru açıyla ilgili. Açı adına hiçbir şey yok gibi gözüküyor ama okuyalım. Başlangıç noktası K olan, yani K L ve M, K M ışınları dediğinde K ve buradaki K kapalı uç. Yani ışınların başlangıç noktaları K diyor. O zaman şöyle bir ışın çizsem, K L ışını olsa. Bir de K M ışını çizelim. Elde edilen şekli sembolle gösteriniz dedi. Bir de baktım ki burada bir açı çıktı.
Nasıl sembolize ediyoruz? Üç farklı şekilde sembolize ediyoruz. L, K, M açısı diyebilirim. M, K, L açısı diyebilirim. Ya da burada tek başına olduğu için K açısı diyebilirim. Sıradaki soru çemberle ilgili. Çemberin çapı otuz altı santimetre, karenin çevresi kaçtır? Şimdi çemberin çapını bir bulalım hemen. Çemberin çapı dediğimiz neydi? Merkezden geçen çemberin kenarlarına değen doğrusal çizgi. O zaman çapı otuz altı ise karenin de kenarı otuz altı olmaz mı? Karenin çevresi nasıl bulunur? Dört tarafı da aynı olduğu için otuz altı çarpı dört, cevabımız yüz kırk dört. Evet, hepimizin çok hoşlanmadığı bir konu arazi ölçme birimleri. elli hektometre karelik tarlanın kırk beş dekarlık kısmı sulanmıştır. Geriye sulanmayan kaç metrekare tarla kalmıştır? Şimdi neydi konumuz? Arazi ölçme birimleri. Hemen kısa bir tekrar yapalım. Ardahan diyelim. Ar, dekar, hektar. Dekar aynı zamanda ne diyorduk halk dilinde? Dönüm. Peki burada ilişki nasıl oluyordu? Yine aslında Kamile Hanım'dan da yaptığımız gibi aşağı inerken bir sıfır ekle, yukarı çıkarken bir sıfır sil. Ama bana metrekare demiş. Ne yapacağız? Hemen geçiş kapısına geçeceğiz. Neydi geçiş kapısı? bir ar, bir met-, yüz metrekareydi. O zaman ben önce bunları ara doğru yaklaştırıyorum. Sonra metrekareye geçeceğim. elli hektometre kareye alalım. Hektometre, elli hektometre kareyi metrekareye dönüştürelim. Kamil Hanım'dan da Mehmet Dayımcam'da ne yapıyorduk? Hektometreden metreye inerken iki basamak var. Ama bunlar üstlerinde iki olduğu için dört sıfır ekliyoruz. elliye dört sıfırımızı ekleyelim. Ne oldu burası? beş yüz bin metrekare. Şimdi tarlanın kırk beş dekarlık kısmını sulayacağız. Dekardan önce ara iniyoruz. kırk beş dekardan bir tane aşağı indik. dört yüz elli ar oldu. dört yüz elli ar metrekareye geçerken yanına iki tane sıfır alıyor. O zaman ne oldu burası? kırk beş bin metrekare oldu. Sulanmayan kısmını soruyorsa ben tarlamın alanından sulanan kısmını çıkartıyorum. İkisi de metrekare olduğu için işlemi yapabilirim. sıfır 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 beş beş dört. Cevabım dört yüz elli beş bin metrekare.
Sıradaki soru ondalık sayılar. Ondalık sayılarda bir sürü bir sürü bir sürü yan yana üç yüz tane sıfır virgül üçü topla demiş. E bunun kısa yolu ne? sıfır virgül üç ile üç yüzü çarp diyor. Peki bu sıfırlı sayılarla ondalık gösterimleri çarparken nasıl bir kolay yolumuz vardı? Her çarptığımız onun katı için bir tane virgülü sağ tarafa kaydırıyorduk. O zaman sıfır virgül üç bir tane sıfırı için bir tane sağa kaydırdım. Virgülden kurtuldum. üç çarpı otuz doksan cevabı. Evet, son sorumuz hacim. Birim küplerden oluşturulmuş şekildeki dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç birim küptür? Tek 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 oturup saymamıza gerek yok. Neydi? üç boyutumuzu da birimleriyle çarpıyoruz. Burada iki tane karemiz var. Yükseklikte dört tane. Boy, yani n çarpı boy çarpı yükseklik hacmimiz. O zaman n iki, yükseklik dört, boy da bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bütün boyutları çarpıyoruz. kırk sekiz tane birim küpümüz var. Onu da şöyle adlandıralım. Evet, soru çözümümüz burada sona erdi. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sırada ders anlatım videolarımız olacak. Bekleyin. Hoşçakalın.